Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Efendim? Öyle değil, söyle.
Dün böyle prenses prenses dedik ama ben buradan babama selam söylememişim. Çok üzüldü sonra babişkomla annişkom bana niye selam yollamadın dediler. Onların bir şarkı söyleyerek gönlünü alabilir miyim?
Emin misin şarkı konusunda?
Evet, eminim.
Eminsin. Gel gel buraya. Madem kendini ateşe atmak istiyorsun, nasıl olsa sonra havuza atlayıp serinleyeceksiniz bebeğim.
Geliyorum.
Ne söyleyeceksin? Gel.
Hadise'nin çok sevdiğim bir şarkısını söyleyeceğim.
Bak, öncelikle sırtını dönme seyircimize ve jüriye. Efendim?
Hadise'nin çok sevdiğim bir şarkısını söyleyeceğim.
Hangisi?
Bunu annem, babam ve ben çok severiz böyle dinlerken. Üçümüz böyle dinleriz evde oturup.
Önce babana bir mesajın var mı? Bir seslen de ona söylediğini anlasın.
Babacığım, seni çok seviyorum babişkom. Kusura bakma, dün unutmuşum ilk gün heyecandan sana selam yollayamadım. Seni ve iki köpeğimi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Ay!
Köpeklerin adı ne?
Biri Beloş, biri Nazar. Ve çok küçükler, beyaz beyaz.
Ne ya? Ne ya?
Evet, çok tatlı.
Aa, gel buraya, gel buraya. Hadi başla bakalım şarkıya. Dinleyelim.
Söylüyorum. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmazsam hep ben kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, baba evinde. Bu kadar.
Bu kadar. Bravo. Süper.
Teşekkürler.
Bülent Hanım, sizi çok seviyorum. Sizi de siz de.
Biz gidelim o zaman.
Baban kaç yaşında evladım? Baban
60 yaşında.
60 yaşında. Bu şarkıyı seviyor mu?
Ben çok seviyorum diyor, o da seviyor.
Sen seviyorsun, sen seversin de babanla annen seviyor.
Seviyor mu?
Güzel söyledim mi sizce?
Anlamadık ki ne söylediğini.
Bir daha söyleyeyim mi?
Bize nasıl bu eziyeti yaptın sen, nasıl? Hiç mi acımadın evladım?
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde. Özgürlüğüme gölgeyi hakaret sayarım.
<laughs> Aman Bülent Hanım.
Aman Bülent Hanım, saçımız bozuldu.
Allah! Allah'ını seven tutmasın.
Beğenmediniz mi beni Bülent Hanım?
Çok beğendiğimiz için bayıldık.
Sen bence acil bir CD yap.
Bayıldı be, o kadar beğendi ki.
Yapayım.
Çok acil.
Tamam Bülent Hanım, bu tavsiyenizi dikkate alacağım.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.